Kibirle tevazuyu dengeye getirmiş bilge kişilerin en önemli tavsiyesinin kendini bil olduğunu biliyoruz. Tüm kadim öğretilerin kendini bil tavsiyesi belki de şu dünyada yapması en zor şey. Kişinin kendini ne olduğundan aşağıda, ne olduğundan yukarıda, yani gerçek değeriyle apaçık görebilmesi ve kendini bilebilmesi gerçekten mümkün mü?
Bu yüzden manevi çalışmayı yapması lazım. En önemli şey kişinin kendisini bilebilmesi. O yüzden manevi çalışmada tümüyle yaptığımız şey niteliklerimizi görmek, yani nasıl davrandığımızı görmek, doğamızın nasıl işlediğini anlamak. Bu sebepten dolayı maneviyat çalışan bir kişi kendisini düzeltmeye çalışır. Çünkü görüyor ki kendisinde bozukluklar var. O yüzden kişinin kendisini bilmesi, bir adamın bir hastalığı var diyelim, hastalığını doğru teşhis etmesi gibi bir şey. Doğru teşhis edersem en azından ne, ne, nasıl iyileşebileceğimi biliyorum. O yüzden kişinin kendisini bilmesi için yaptığı manevi bir çalışma, kendisini düzeltmesiyle ilgili doğru teşhis yapması için çok önemli. Ne, ne yapacağını anlaması için çok önemli. Neyden uzak duracağını anlaması için çok önemli. Çünkü esasen kişi sadece kendi kendine zarar veriyor. Ama kendi kendimize zarar verdiğimizi görmüyoruz. O yüzden kendimi bilirsem, kendime sürekli nerede zarar verdiğimi böyle görebilirim, anlayabilirim.